Şam'dayız. Mevlana ve Mesnevi, Muhyiddin ve Yasin, Şems ve Füsus. Şems nasıl değiştirdi Bengisu sarnıçlarından geçirerek Mevlana Celaleddin'i? Ve Yasin bir delikanlı biçiminde ağır ölüm hastalığında nasıl iyileştirdi İbn Arabi'yi? Mekke çatısında Füsus'un ve Fütuhat'ın yapraklarını ayıklayan, güneşin, yağmurun ve rüzgarın yardımcısı kimdi? Şam çarşılarında Şems'e rastlamadı mı? Yolun bir kıyısında o, öbürü bir kıyısında. Şems bir soruydu, bir cevaptı Mevlana. Benziyorlardı bir arada kişinin kendisiyle yaptığı bir konuşmaya. Muhyiddin'in İbn Rüşd'e dediği gibi bir evet, bir hayır demedi Mevlana. Hep evet dedi Şems'e bu konuşmada. Şam çarşılarında Mevlana aradı, durdu Şems'i. Bir yitirip bir buldu Şems'i. Şems bir bengüsuydu ona. Mevlana Şam'da Muhyiddin'le konuştu. Ona Şems'i sordu. Muhyiddin kabrini açarak sabır kitabından bir yaprak çevirerek Şems'in kendisini gösterdi. Sonra yorgun bir Şam öğlesinde sıcakta çekirgeler kavrulurken çömeldi bir su kıyısında. Hızır'ı gördü, alı yeşili gördü suda. Şems'i gördü ve buldu kendisini. Şam çarşılarında Şems alındı Mevlana'dan. Kendisine Mesnevi verildi. Gökten bir kartal geçse ve yere düşse gölgesi, bu acaba Şems'in mi gölgesi?
Yerin altından gelirse bir su şırıltısı sesi, bu ses Şems'in mi sesi? Çöllerde kumda varsa kızgın bir ayak izi, bu iz Şems'in mi izi? İşte böyle böyle kurdu Mesnevi'yi Şems'in ayrılığı. Dudaklara dokunup da ağza konamayan bir bengisu gibi.